Arkadaşlar merhaba. Oyunla alakalı tekrar bir video çekmek istedim. Bu videoda savaş taktikleriyle alakalı birkaç şey anlatmak istiyorum arkadaşlar. Özellikle şu konuda. Bu benim yaptığım bir savaş. Arkadaşlar şimdi şöyle. Burada çok fazla binalar dışarıda bırakılmış fark ettiyseniz. Bunların hiçbir savunması yok. Savunmanın bunlara yardım etmesi mümkün değil. Bunları dışarıya bıraktığınız zaman bu binalar kesinlikle yok olacak demektir. Tamam, bu dışarıdaki binalar belki %1, %2 kazandırır karşıdaki kişiye. Ama yine de şu iç taraftan çok fazla zarar gördüyse, çok fazla askeri kalmadıysa dışarıdakilere yöneldiği zaman kişi %50'yi dolduracaktır. Bu yüzden bu dışarıdaki binaları kesinlikle savunmaya yakın bir şekilde bırakmanızı tavsiye ederim. Yine en fazla yüzde kazandıran binalar arasında bu depolar var. Altın deposu ve tahıl deposu. Bunları da olabildiğince savunmaların yanlarına koyun ya da savunmaları dışarıya çıkartın. Bu depolar içeride kalsın. Biliyorsunuz merkez genel olarak %8 kazandırır yıkıldığında. Bu altın depoları da %5 civarı. Toplamda 8 tane depo var zaten. 4 tane altın, 4 tane tahıl olmak üzere. Merkez ve bu depolar 5'ten olsa %5'ten 40 yapar. Merkez binası da 8 veriyor. 48, yani geriye kalan diğer binalar %52 yapıyor. Olabildiğince dışarıda bina bırakmamaya çalışın. Genel olarak savunmaları yaparsanız şu küçük binaların evdir, işte bu altın madenidir. Onları en dışarıya koyun. Onların arkasına savunma ve onların arkasına depoları. Yani savaşı direkt kaybetmeyin en azından. Yeniliyor bile olsanız fazlaca zarar vererek yapın bunu. Yani karşıdaki kişi çok fazla zarar görsün. O şekilde yenilsin. Bu savaşı yenilmişim ben. Örneğin.
Bakalım. Dediğim gibi bu arkadaş o ufak binaları ön tarafa yem olarak koymuş. Arka taraflarında savunmalar var. Depoları da içeriye bir kısmını almış, bir kısmı dışarıda. Ben bu savaşı kaybettim. Bunun sebebi de arkadaşlar, buradaki savunma kulelerinin içerisinde askerlerin olmasıydı. Savunma kulesinden çıkan askerler sizin askerleriniz nereye yöneldi? Diyelim ki bir duvarı yıkmaya çalışıyor. Onların geldiğini görünce onlara yöneliyor. Yani odaklandığı noktayı bırakıyor. Bıraktıktan sonra da diğerlerinin peşine gitmeye çalışıyor. O askerler de birine odaklandığı için başka bir yere gidiyorsa eğer siz de onları takip ediyorsunuz. O arada savunma size sürekli işte ateş açıyor ve bu durumda çok fazla zarar görüyorsunuz. Genel olarak bu durumda hekimler hemen ölüyor. Hekimler öldükten sonra da akıncılar teker teker yok olmaya başlıyor. Siz de savunma kulelerinizi boş bırakmayın arkadaşlar. Savunma kulesindeki askerler gerçekten çok işe yarıyor yani. Hiç yoktan bir 10 saniye boyunca o askerlerle uğraşsa karşıdaki kişinin askerleri, o arada onlara bayağı zarar verebiliyorsunuz. Yine hekim sayısını fazla tutmaya çalışın. Hekimleriniz güçlü olsun. Yani burada eğer ki hekim seviyeniz ya da diğer askerlerin seviyesi düşükse beyliğinizden alışveriş yapmaya çalışın. Sürekli yardım isteyin. İşte beyliğin seviyesine göre seviye artışı yapabilirsiniz. Şu anda bizim beylikte seviye artışı artı 3'müş. Şu anda ben yedek beylikteyim. Burada artı 3'müş. Yani benim asker seviyem 8 ise başka birine gönderdiğimde 11 olacak. Bunlara dikkat edin arkadaşlar ve burada gördüğünüz gibi duvarlar da çok iş görüyor. Bir süre sonra çok fazla yani binaları yükseltmek çok fazla maliyet gerektirdiği için bazen şey yapamıyoruz. Genel olarak köyünüzde şeyi bırakmamaya çalışın. Altın ya da tahıl. Altınları işte boşta eğer ki şey yoksa, Yani bina yükseltme yapamıyorsanız boştaki altınlarınızı beyliğinize bağışlayın. Yine bu tahılı da çok fazla tutmamaya çalışın. Hiçbir şey yapamıyorsanız ve şeyiniz de varsa mimarınız, en azından o tahıllarla işte bu altın madenlerini yükseltebilirsiniz. Ben genel olarak işte boşta kalmasın mimarlar, tahıl da işte fazla birikmesin derken altın madenlerini 16. seviyeye kadar getirmişim. Şu anda 1 milyon istiyor. O yüzden çok daha fazla altın madenini yükseltmek istemiyorum. Onun yerine biriktirip askeri kampları yükseltmek lazım. Bir tane 14, 3 tane de 13. seviye askeri kamp var şu anda bende. Şu anda onlara yönelmeye çalışacağım ama şu değirmenleri çok fazla yükseltmediğim için üretimler düşük şu anda. Ve asker seviyeleri de biraz yüksek olunca asker üretmek de gerçekten zor oluyor. Bu arada şu anda şeyi yükseltiyorum, Yeniçeri'yi. Yeniçeri'ydi değil mi onun adı? Evet. O da çok fazla işte şeyi biriktiremediğim için tahıl mı diyordu bunun adına ya? Ha, erzak. Diğer oyundan aklımda tahıl olarak kalmış. Erzak çok fazla biriktiremediğim için yani boşta da kalsın istemedim. Bir askerin seviyesini yükseltilmesi gerekiyordu. Ben de Yeniçeri'yi yükseltmek istedim. Bunu da ihmal etmeyin arkadaşlar. Bunu da sürekli kullanın. Yani az bir miktar da olsa zaten 2 milyon erzağı toplamak o kadar zor değil. Genel olarak şeye saldırırsanız arkadaşlar, size saldıran kişilere intikam almaya giderseniz bunlar çok fazla savaş yaptıkları için erzakları çok yüksek oluyor. Gördüğünüz gibi 334 bin altını var. 1 milyon 378 bin erzağı var. Aslında bu köyleri yenmek de o kadar zor değil. Biraz şeyinizin yüksek olması lazım. Şu kalkanınız biraz yüksekse eğer, burada işte saldırı bonusum %54. Buradan da şeye dikkat edin arkadaşlar. Savaş yapacakken mesela bu kişinin, Maximilianus isimli kişinin şu anda kalkanı %30. Yani bu ekstra bir kalkanı var bu adamın. Genelde kalkansızlara saldırmaya çalışın. %45'miş bu arkadaşın. Mesela bu arkadaşın da %1 ve köyü de o kadar iyi durumda değil.
Bu arkadaşı yenmek zor olmayacaktır. Ki duvarları şu anda bayağı güçsüz duruyor. Asker üretimim tam olmamasına rağmen yine de saldıracağım ben bu arkadaşa. Şu anda şu duvar seviyesi zaten 2. Çok fazla etki yapmayacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu binalar, şu anda okçulara bıraktığım binalar dışarıda kalmış. O yüzden bunlara savunma yardım edemeyecek ve ben bunları rahatlıkla zaten yıkacağım. Yani bu binalardan ne kazanacaksın demeyin. Bazen öyle bir durum oluyor ki toplamda işte %40 falan yıkabiliyorsunuz adamı. Bunları da yıktığınız zaman ufak tefek işte 10 tane bina yıksanız savaşı otomatikman kazanmış oluyorsunuz. En azından puan kaybı olmuyor. Belki altın ya da erzak alamıyorsunuz ama puan kaybetmemek de lazım. Yani o kadar zarar görüyorsunuz. Askerleriniz ölmüş. Bir de puan kaybetmişsiniz. Yani bu can sıkıcı oluyor. Tuzakları iyi yerleştirmiş arkadaş. Buraya son bıraktığım okçuların <laughs> orada çukurlar varmış. Çukurlar da biraz saçma olmuş. Önceden çukurların seviyesi kaçsa o kadar asker düşüyordu içerisine. Şu an 3. seviye çukurum var. Bir tane asker düşüyor içine. Nasıl hiç anlayamadım. Gerçekten çok saçma yani. 3. seviyesi 3 tane asker düşmesi lazım normalde. Anlatılan öyle ama bir tane asker düşüyor. Yani her turdan bir asker düşüyor herhalde, tam olarak bilmiyorum. Hekimler çukurlara düşmez arkadaşlar bu arada. Çok fazla kayıp görmedik. Bu arkadaş savunma kulelerini de boş bırakmıştı. Savunma kulelerini boş bırakmasaydı daha fazla zarar görebilirdik. 18 6 eşit sayıda yapmaya çalışıyorum da biraz tik olmuş. 26 şu Yanlış hesapladık. Neyse. Şunu da alalım. Şeyler de çok önemli arkadaşlar. Kışlaların seviyeleri de önemli. Ben hepsini de son seviyeye getirdim. Yani aynı anda çok fazla asker üretebiliyorum. Bu da iyi bir durum oluyor. İşte her birinden 100'er tane asker üretebiliyorum aynı anda. Aynı anda derken sıraya sokabiliyorum diyeyim. Toplamda 400 tane asker yapar bu. Ama zaten maksimum üretebileceğiniz asker sayısı da 360. Şu anda 325 benim seviye. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Genel olarak yakında durmasını sağlayın. Şu üzerine tıkladığınız zaman zaten çember çıkartıyor. O çember koruyabileceği alanı gösteriyor. Şu kulelerin içerisini de dolduralım. Ben genel olarak iki tane akıncı, işte bir yanına da okçu bırakıyorum. Onlar da eğitildiği zaman onları da doldururum. Çantadakileri genel olarak biriktiriyorum. Geçen gün kullandım hepsini. Aşağı yukarı 1000 civarı akıncı vardı. İşte bir 200 civarı hekim vardı. Diğerlerinden de vardı bir 100'er tane falan. Hepsini kullandım. Bir süredir oynamıyordum. Bırakmıştım oyunu. Gördüğünüz gibi mimarların hepsi de şu anda şeyde, boşta duruyor. Biraz savaş yapıp şey yapmak istiyorum da altınları genel olarak şu anda duvarlara kullanıyorum. Duvarları güçlendirmek için. Duvarlar da gerçekten büyük bir etken. Çünkü gelen askerler duvarları yıkayım diyene kadar bayağı bir hasar alıyorlar. Köyümün düzeninde bu şekilde memnun değilim. Yani genel olarak tüm savaşları kaybediyor ama bilmiyorum, bu düzene de bir çözüm bulamadım. Neyi denediysem olmadı. Bu ara çok fazla giremediğim için de uğraşmıyorum. Sormak istediğiniz sorular olursa arkadaşlar yorum yapmanız yeterli. Videoyu beğendiyseniz like atın. İzlediğiniz için teşekkürler.